Bir elimde doksan beş oktan, bir elimde doksan sekiz oktan benzin var. Gerçekten doksan sekiz oktan daha pahalı olmayı hak edecek bir yakıt mı? Bunu arkamda gördüğünüz Tuğberk'in M iki Competition'ın üzerinde deneyeceğiz. Benzinliklere geldiğiniz zaman eskiden Türkiye'de sıkça görüyorduk. Artık pek görmek mümkün değil. doksan beş oktan ve doksan sekiz oktan olarak iki farklı türde benzin görebiliyorsunuz. doksan beş oktanın üzerine belli katkılar eklenerek doksan sekiz oktana çıkartılabiliyor ve daha yüksek oktan seviyesine getirilebiliyor. Aynı zamanda burada baktığınız zaman E on diyor. Bu yüzde ona kadar etanol içeriyor demek. doksan sekiz oktana baktığınızda E beş diyor. Yani yüzde beşe kadar etanol içermekte. Yani yüksek oktanlı yakıt daha az etanol içeriyor. Etanolden bahsetmişken bu arada yüksek etanol plastiklerin çürümesine sebep olabiliyor. Yani düşük etanollü bir yakıt kullandığınızda eski otomobillerde özellikle bazı parçaların ömrünü de uzatmış oluyorsunuz. Aynı zamanda Avrupa'da özel benzinliklerde doksan sekizin üzerine yüz ve Almanya'da hatta bazı yerlerde benim gördüğüm yüz üç oktana kadar görebiliyorsunuz. Normalde etanol katkısıyla oktan yükseltilirken Avrupa'da, yani buradaki asıl amaç çevrecilik, katkı maddeleriyle oktan yükseltiliyor. Genelde yüksek oktanlı yakıtların performanslı araçlarda kullanılması tavsiye ediliyor ve daha çok güç verdiği iddia ediliyor. Ama bunun karşılığında tabii ki maliyeti de artıyor. Şurada Tuğberk çevirip gösterirse göreceksiniz. doksan beş oktan yakıt bir seksen beş iken doksan sekiz oktan yakıt iki sıfır altı.
Peki bu yakıtların farkını arabamda deneyeceğiz dedik. Ama nasıl deneyeceğiz? Tabii ki güç okumamız lazım, beygir okumamız lazım, tork okumamız lazım ki gerçekten bir etkisi var mı yok mu, motor gerçekten daha iyi çalışıyor mu anlayabilelim. Bunu yapmak için benim arabamda güzel bir özellik var. Ortada Sport Display denen bir şey var. Gücü ve torku gösterebiliyor. Bu aslında güncel çoğu B M W'de var ama kullanamıyorsunuz. Bunun için gizli özellik açtırmanız lazım. Bunun için de bir yere gitmenize gerek yok. Kendiniz O B D portu üstünden yapabilirsiniz. Carly'nin şöyle küçük bir O B D adaptörü var. Arkasından da aplikasyonunu telefonunuza kurduğunuz zaman burada çeşitli opsiyonlar var. Özellikle B M W sahiplerinin işine yarayacak bir sürü özellik var. Bunların başında gizli özellik açma var ve az önce bahsettiğim Sport Display eğer arabanızda gözükmüyorsa Carly yardımıyla açabiliyorsunuz. Bunun yanında arabayı başlattığınızda start stop'un kapalı olması, aynaların otomatik kapanması vesaire gibi birçok coding opsiyonu da sunuyor. Volkswagen grubu otomobiller farklı gizli özellik açma, coding yapma opsiyonları var. B M W'de engine'ların ne kadar parlak yanacağını ya da geriye taktığınızda sağ aynanın ne kadar aşağı ineceğine kadar ince, e, şekilde ayarlamalar yapabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Kodlamanın dışında arabanızdan anlık olarak veri de takip edebiliyorsunuz. Bugün bu işimize yarayacak. Carly'yi kullanarak arabanın devrini ve ne kadar tork ürettiğini arabadan okuyabileceğiz. Bu sayede de motorumuzun ne kadar güç ürettiğini kendimiz hesaplayabiliriz ve oktan gerçekten motora etki edecek mi görebileceğiz. Bunların yanında tabii ki O B D üzerinden aracın sağlığını da kontrol edebilirsiniz. Az önce Doğacan'ın aracı bağlayıp Carly'yi bir tarattık, diagnostik yaptık ve bazı hatalar aldık. Orada zaten akü ömrünün yetmediği, kötü bir durumda olduğunu Carly bize söylüyor. Ayrıca smart mekanik özelliği var. Eğer arabanızı kendiniz tamir etmeyi seviyorsanız aldığınız hata kodunun neden olduğunu, nasıl çözebileceğinizi de size gösteriyor.
Arkadaşlar coding yani gizli özellik açmak sadece belli markalar için var. Kendi aracınız için aşağıdaki linkten kontrol edebilirsiniz. Ama coding olmasa bile örneğin benim aracımda olduğu gibi bütün araçlarda diagnostik ya da canlı data erişimi bulunuyor. Ayrıca sizin için rica ettik ve Carly de bizi kırmadı. Anlatan Adamlar koduyla yirmi Temmuz'a kadar yüzde on beş indirim alabiliyorsunuz Carly'den. Hemen aşağıdaki linkten uygulamayı satın alabilir ve Anlatan Adamlar kodunu kullanarak yüzde on beş indiriminizi hemen kapabilirsiniz.
Bu kadar bilgiden sonra gelin şimdi gerçekten işe yarayacak mı doksan sekiz oktan deneyelim.
Tam dört yüz kırk. dört yüz kırk. Tamam. Basıyorum. Bunda bayağı yükseldi.
Gördüğünüz gibi arka arkaya denemelerimiz sonucunda doksan sekiz oktanla dört yüz elli beygire kadar gördük. Bayağı yüksek bir değer. Sen bekliyor muydun böyle bir şey?
Beklemiyordum. Yani çok bir fark göreceğimizi düşünmüyordum bana sorarsan.
Ben de çok düşünmüyordum. Arabanın stok verisi dört yüz on beygirken doksan sekiz oktanla dört yüz elli beygir sınırını gördük. doksan beş oktanda ise o kadar yüksek beygire ulaşamadık. Yine stok verinin üstünde çıktı. Yaklaşık dört yüz kırk beygir civarında ölçtük hepsinde. Ama doksan sekiz oktanın ufak da olsa bir etkisi olduğunu görmüş olduk.
Şunu da atlamayalım bu arada. İlk denemeyi doksan sekiz oktanla yaptın. Benzini bitirmeye çalıştık. Tabii ki tamamen bitirmedik. Sonra üzerine doksan beş ekleyip ikinci denemeyi yaptık. Bu yüzden aslında doksan beş oktanlı denemelerin hafif karışımdı.
Hafif karışımdı ama ışık yanmıştı. Bu da içinde yaklaşık beş litre falan, beş altı litre var demek. Deponun üstünü doksan beş ile tamamladık. Yani doksan beşe bayağı yakın olması lazım.
Evet. Tuğberk'in arabasında bunu rahatça ölçebildik. Ama Mustang'de böyle bir güç göstergesi bir yerde bulunmuyor. Ve Tuğberk'in bahsettiği gibi bunu hesaplamak gerekiyor. Aracınızın O B D portundan canlı olarak tork ve devir bilgisini aldığınız zaman aslında ihtiyacınız olan her şeyi almış oluyorsunuz. Tork dediğiniz şey birim mesafede uygulanan kuvvet ve bunu motorunuzun dönme hızıyla yani devrinizle çarptığınız zaman aslında gücü elde edeceksiniz.
Tabii ki arada birimleri düzeltmeniz gerekiyor. Bu yüzden Newton metre cinsinden motorunuzun anlık torku çarpı o anki R P M olarak devri bölü yedi bin yüz yirmi yaptığınızda motorunuzun beygir gücünü elde etmiş oluyorsunuz. Bu sayede diğer araçlarda da aynı yöntemi uygulayarak etki edip etmediğini ölçebilirsiniz. İki yakıtı fiziksel olarak karşılaştırdığınızda da farklar oldukça öne çıkıyor. Sağ elimde doksan sekiz oktan, sol elimde doksan beş oktan var. İlk fark edeceğiniz şey renklerinin farklı olması. Bunun da ana sebebi rafinerideki farklı prosesler ve doksan sekiz oktandaki etanol içeriğinin doksan beş oktandan daha az olması. Aynı zamanda viskozitesine, akmazlığına baktığınız zaman sağdakinin biraz daha yüksek olduğunu fark edebilirsiniz. doksan beş oktan biraz daha akışkan. Son olarak doksan beş oktanın kokusu çok daha ağır. Tahmin edersiniz ki benzinlikte standart aldığınız benzin kokusuyken doksan sekiz oktanın kokusu çok daha az. Bu da aslında şunu gösteriyor. doksan sekiz oktan bu ben elimde tutarken güneş altında biraz daha az buharlaşıyor ve bu yüzden ben kokusunu daha az alıyorum.
Peki neden yüksek oktanlı benzin daha fazla güç üretmeyi sağladı? Oktan dediğimiz şey aslında benzinin kendi kendine tutuşmasına olan direncini gösterir. Genelde bilinenin aksine daha kolay yanmasını değil, daha zor yanmasını sağlar. Videonun başında da zaten Doğacan demişti ki yani bu kadar fazla buharlaşmıyor doksan sekiz oktan. Çünkü kimyasal bağları daha güçlü ve bu sebepten daha zor buharlaşıyor. Aynı şey motorun içinde de gerçekleşiyor. Biz pistonun içinde, silindirin içinde havayı ya da hava yakıt karışımını sıkıştırıyoruz ve bu da ısınıyor. Haliyle benzinin kendi kendine tutuşmaması lazım. Eğer belli bir limite geldikten sonra kendi kendine yanacaktır. Bu olduğu zaman buna vuruntu diyoruz. Motorda garip garip böyle takır tukur sesler çıkartır ve motora inanılmaz büyük zararı vardır. Bu motorun çalışma limiti olarak değerlendirebilirsiniz. Bu motorda da bütün bunları kontrol ediyor. Vuruntu var mı? Sıcaklık ne durumda? Ateşleme zamanlaması ne durumda? Hepsine bakıyor. doksan sekiz oktanla denediğimiz zaman motor bütün parametrelere yine baktı. Herhangi bir vuruntu olmadığını gördü. Ateşleme zamanlamasına baktı. Bir sıkıntı yok. Her şey düzgün çalışıyor. Daha yüksek oktanlı yakıt olduğu için bütün parametreleri biraz arttırabildi. Bunu yaptığı zaman da maksimum torkunu daha uzun süre devam ettirdi vuruntu olmadığı için ve bu da daha fazla beygire sebep oldu. Bu motor bu şekilde daha iyi yakıtla daha fazla beygiri üretmeyi başardı. Peki ne kadar fark ettiğine bakarsak dört yüz dört yüz yirmi beygirde sadece on beygir artış gözlemleyebildik. Bu da yaklaşık yüzde ikilik gibi bir artma demek. Ama bu motor turbo basıncına aşırı derecede bağımlı bir motor. Eğer siz atmosferik bir otomobil kullanıyorsanız, çok güçlü bir otomobil kullanmıyorsanız muhtemelen aradaki fark fark edeceğiniz bir değer bile olmayacak. En büyük farkı turbo boost'u çok açılmış bir otomobiliniz varsa ya da süper otomobiliniz varsa o zaman bundan daha fazla bir fark görmeniz mümkün.
İşte böylece bugün doksan sekiz oktan ve doksan beş oktan yakıtın farkını sizin için test etmiş olduk. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Aynı zamanda bunların short hallerinde, videolarında hem Instagram'da hem TikTok'ta hem de YouTube Shorts'ta paylaşıyoruz. Bu yüzden bizi bütün sosyal medya mecralarımızdan takip ederseniz maksimum miktarda bilgiye ulaşmış olursunuz. Bugünlük anlatacağımız her şey bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.